Herkese merhabalar. Bugün çok farklı bir amaç için karşınızdayız. Bugüne kadar on binlerce Parkinson ve Alzheimer hastası gördüm. Hemen hemen hepsi tatlıyı çok seviyorlardı. E ben de çok seviyorum. E, tatlı yemeyecek miyiz? Yiyeceğiz ama iyisini yiyeceğiz, kalitelisini ve sağlıklısını yiyeceğiz. İşte bugün beslenme uzmanım Ecenaz Özdemir'le beraber size oldukça lezzetli ve bir o kadar da sağlıklı tatlılar ve tuzlular yapacağız. Parkinson ve Alzheimer hastalığında sadece ilaç tedavisi diye bir şey söz konusu olamaz. Bunlar sadece semptomatiktir. Hastalığa ve hastaya bütüncül olarak yaklaşmamız lazım. Ne demek istiyorum? Hastanın uykusu da iyi olacak, stres yönetimi iyi olacak, egzersiz yapacak ve beslenmesi kaliteli olacak. Bunlar çok çok önemli. Bunları yapmadığınız zaman istediğiniz kadar hastaya ilaç verin, hiçbir e, anlamı yok. Yetersiz. Evet, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım ama tatlılarımız sağlıklı olsun. O yüzden de beslenme uzmanım Ecenaz Özdemir bugün bize çok güzel tarifler verecek.
Evet, herkese merhaba. Ben Ecenaz Özdemir. Bugün sizler için harika tarifler ayarladık. İki tatlı, iki tane de tuzlu tarifimiz var. İlk olarak yulaflı kurabiye ile başlayacağız. Sonrasında harika bir pankek tarifimiz var. Sonrasında patates mücveri ve en sonunda hurma topuyla bitireceğiz.
Bunların hiçbirinde gluten olmadığını, şeker olmadığını, katkı maddesi olmadığını da hatırlatmak isteriz. Çünkü bunların hepsi hem Parkinson'da hem Alzheimer'da hastalık sürecini bozan ve kötüleştiren e, maddeler. Evet, e, iki tatlı, iki tuzlu tarifimiz olacak. E, hepsi çok sağlıklı. Dediğim gibi glutensiz, katkı maddesiz ve şekersiz e, tarifler bunlar. E, şimdi ben mikrofonu e, sevgili Ece'ye bırakıyorum. E, tarifleri size e, güzel bir şekilde anlatacak.
Dilerseniz malzemeleri saymakla başlıyorum. Ee, bir buçuk su bardağı kadar yulaf ezmemiz var. Bir çay bardağı kadar fındığımız, üç olgun muzumuz var. Bir avuç kadar kuru meyvemiz ve bir çay kaşığı kadar da tarçınımız var. Öncelikle muzumuzu bir püre haline getireceğiz. Püre haline getirdiğimiz muzların üstüne kalan malzemelerimizi ekliyoruz. Tamamını karıştırıp şekil vereceğiz.
Evet, e, ilk tatlımızı sevgili Ece yaptı. Şimdi onu fırında pişireceğiz. Ama burada araya girmek istiyorum. E, pişirme kağıdı istemiyoruz. Alüminyum folyo istemiyoruz. Çünkü bunlar ciddi kanserojen. Evet, hayatımızı çok kolaylaştırıyor ama ben asla tavsiye etmiyorum ve kendim de kullanmıyorum. E, şimdi sevgili aşçımız e, Sabriye e, Şimşek, e, onu kaşık kaşık, Sabriyeciğim buyur.
Merhaba herkese.
Kesinlikle e, pişirme kağıdı ve alüminyum folyo dediğim gibi tavsiye etmiyorum ve ben de kullanmıyorum. E, kaç dakika pişireceğiz Ece?
yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık olarak yirmi yirmi beş dakika kadar pişirebiliriz.
E, çıtır olması için ince yapmamız gerekiyor herhalde, değil mi Ece?
Aynen öyle. Daha ince, daha yassı olacak şekilde yapabiliriz.
Evet. E, emin olun e, tokluk da veriyor, e, tatlı Tatminimizi de gerçekten gideriyor. Ben kendim de sık sık yapıyorum. Oldukça da lezzetli. Şiddetle tavsiye ederiz. Evet, birinci tatlımızı yaptık. Şimdi sıra tuzlumuzda. Benim mutfakla aram çok iyi değil. Çünkü her şey acaba hani yiyorum ama gerçekten yiyecek mi? Bu ağzıma aldığım şey hücreme sağlıklı bir şekilde girecek mi? Onu takip etmekten e, maalesef e, mutfakta böyle güzel şeyler yaratamıyorum. Ama sevgili Ece bana bu konuda çok yardımcı oluyor. E, istersen ikinci e, tarifimizi de ver Ececiğim.
Tamam, hemen anlatmaya geçiyorum. Harika bir tarif, tadı da çok lezzetli, emin olabilirsiniz. Hemen başlayalım. üç yumurtamız var. Ee, bir su bardağı kadar biz kara buğday unu kullanıyoruz. Siz istediğiniz glutensiz olacak şekilde dilediğiniz unu kullanabilirsiniz. Ee, yulaf unu, glutensiz unlar, e, kuru baklagil unları, mısır unu, hangisini istiyorsanız. Bir su bardağı kadar yoğurdumuz var ama yoğurdun mutlaka ev yapımı olmasını istiyoruz. Mümkünse hazır olmasın. Bir çay kaşığı kadar karbonatımız var. Bunu sirkeyle birazcık aktifleştirdik. Kabartma tozu kullanmak istemiyoruz bu evrede. Ve birazcık da tuzumuz var. Şimdi başlıyoruz yapmaya. Evet, şimdi e, harcımızı hazırladık. E, yap, yanmaz yapışmaz tavada arkalı önlü olacak şekilde pişireceğiz.
Sırada ikinci tuzlumuz var. E, sözü ben tekrar yine Ece'ye bırakıyorum. E, oldukça doyurucu bu da. E, çok lezzetli. Biz test ettik, deneydik. E, size de şiddetle tavsiye ederiz. Evet Ececiğim.
Evet, bugün ikinci olarak da patates mücveri yapacağız. Bu da yine çok lezzetli bir tarif oluyor. Patatesi böyle farklı değerlendirmek isteyenler için de çok iyi bir alternatif olur. Öncelikle patatesi rendeledik. Rendeledikten sonra da üzerine biraz tuz atıp bir on beş dakika kadar beklettik. Suyunu sıktık. Şu an böyle bir kıvam aldı. Önce yumurtalarla başlayacağız. Yumurtaları yine şöyle önden bir çırpacağız. Daha sonra da hemen diğer malzemeleri ekleyeceğiz zaten.
Bugün ikinci tatlımız bir hurma tatlısı. Başta da söylediğim gibi hiçbir tatlımızda e, tatlandırıcı yok, fruktoz yok, yani mısır şurubu yok. Sadece doğal şeylerle tatlandırmaya çalışıyoruz. Bu da bir hurma tatlısı. Hurmanın glisemik indeksi oldukça düşük biliyorsunuz ve çok doyurucu. E, tatlı ile ilgili de bizi mutlu eden bir tatlı. Ececiğim, anlatır mısın bize ikinci tatlımızı?
Tabii ki tarifimiz çok lezzetli gerçekten de. Sadece üç malzemeden oluşuyor. Hurmadan, fındıktan ve kakaodan. Ekstra bulamak için de biz Hindistan cevizi kullanacağız. Ama siz dilerseniz işte Antep fıstığı ya da fındık fıstık da kullanabilirsiniz. Ya da sadece kakaoyla da yapıp o şekilde de bırakabilirsiniz. Size kalmış, damak tadınıza kalmış.
Arkadaşlar tatlılarımızı, tuzlarımızı yaptık. Ececiğim ellerine sağlık. Gerçekten hepsi çok lezzetli olmuş. <laughs> Herhalde bugün bitiririz bunları. Başta söylemiştim, yani e, bu bir hastaya hep bütüncül yaklaşmak lazım. O yüzden de biz e, psikoloğumuzla beraber çalışıyoruz. Nil, sen ne söylüyorsun e, beslenmeyle ilgili?
Yani yediğimiz yiyecekler ruh halimizi, bilişsel işlevlerimizi ve duygularımızı çok etkiler. Yani e, fonksiyonel beslenmenin de mindfulness, öz farkındalıkta olumlu etkisi olduğunu gözlemledik. Aynı zamanda e, depresyon ve kaygı bozukluklarının tedavisinde de olumlu e, etkilediğini biliyoruz.
Ama iyi beslenmek lazım tabii.
Evet, tabii ki de.
E, can boğazdan gelir evet ama <laughs> iyi bir can gelmesi lazım. Kötü can e, canımızı okuyabilir. E, sen ne düşünüyorsun peki Sabriye? E, restoranda bunlara yer verecek misin menülere?
Kesinlikle ben de bundan sonra tatlılar olarak, eee, biraz daha bu şekilde daha pratik ve aynı zamanda gün içerisinde kendilerini yormayacak, gününe devam edebilecekleri tatları ekle ekle ekleyeceğim.
Midelerine dokunmayacak, çok pratik yapılıyor, çok fazla malzeme e, gerekmiyor e, ve sağlıkları konusunda da önemli değil mi Kadriye Hocam?
Midelerine dokunmayacak, evet. Kesinlikle.
Sen ne diyorsun?
Eee, evet, şunu da eklemek istiyorum. Bu tür hastalarda aynı zamanda diyabet ve hiperlipidemi de oluyor ve doğru bir beslenmeyle hem bu ek hastalıkların yönetimini kolay, yönetimi kolaylaşıyor hem de mevcut hastalığı çok daha yavaş ilerliyor.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi can boğazdan gelir ama canımızı okumadan böyle güzel e, canlar gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
Hepimize de afiyet olsun.